Hepinize selamlar dostlar. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün aradığınız video ayağınıza geldi diyebilirim. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi, izlenmelerimizi, abi her şeyi yükselteceğiz. Şifre vermeden. Öncelikle görüyorsunuz bir deneme hesabım var. Deneme hesabı olmasına rağmen uçmuş uçmuş. Şimdi sizlerle beraber yeni açtığımız bir deneme hesabını yükselteceğiz. Bu da yeni sayılmaz çünkü bu da artık 10.000 olma eşiğinde yavaş yavaş yükseltiyoruz. Arkadaşlar ben bunların hepsini güçlübayiniz.com sayesinde yapıyorum. Öncelikle sistemi 2 yıldır sabit olarak kullanmaktayım. Girin en eski videolarımıza. Ben Bay Kiro'yum bu arada. Şu an bu kanalda yok da Bay Kiro yazın YouTube arama butonuna. Benim kanalım çıkacak. 2 yıl önceki videolara bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Açıklama kısmında link var. Direkt basıyorsunuz. Google ile oturum açabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ya da hızlı üyelik kısmına gelip burada sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta ve şifre girerekten anında üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber girişimizi yapacağız. Daha net görebilmemiz adına hemen üye girişi kısmına geldik. Direkt hemen girişimizi gerçekleştirdik. Arkadaşlar sistem ileri seviye. Gelişmiş bir sistem. Yani sizlere böyle gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem ve 2 yıldan beridir böyle arkadaşlar. Çünkü yani şu an piyasanın en ucuz, en hızlı ve en güvenli sistemi. Video içerisinde göreceğiz hızını da zaten. Arkadaşlar sistem ne diliyor? Yani aklınıza ne geliyorsa her şey var sistemde. Abi ne arıyorsanız A'dan Z'ye. Örnek TikTok canlı yayın izlenme, beğeni, normal izlenme, kaydetme, paylaşım, yorum. Abi var da var. PK savaş puanı bile var. Yani canlı yayındayken eğer ki PK savaş puanı kaybediyorsanız buradan kazanabilirsiniz. Ondan sonra yani her şey var. YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, Telegram. Abi gelip yani kaçırmayın. Böyle bir sistemi kaçırmayın. Şu an bile işinize yaramıyorsa bence bir not alın ya da videoyu kaydedin. Şimdi dostlarım bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için küçük bakiye ihtiyacımız var. Telefondan geliyorsanız sağ üst köşede 3 çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise normal kredi kartı, banka kartı, havale EFT mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Tutar, ad, soyad, adres yerine ASD yazsak bile geçerli. Telefon numarası ve öde. Anında ödememiz gerçekleşiyor. Hemen yeni sipariş kısmına geliyoruz. Buradan TikTok için takipçiye bakacağız. Sadece takipçiye de bakmayın. Gerçekten. Niye? Abi çünkü ben hepsini sizlere öneriyorum. Bu sistemde A'dan Z'ye ne varsa her şeyi sizlere öneriyorum. Baktığımızda 1000 adet takipçi genelde 170-180 TL. Yani girin diğer piyasa sistemlere bakın. En düşük 300-350 liradan başlıyor. En düşük olan. Yani artık gerisini siz düşünün. Burada en ucuzu bu var. Bu da canlı yayın açmanız gerekiyor. Bunun yani aldığınız servislerin servis açıklamasına dikkat edin lütfen. Herhangi birini seçtik. Link yerine direkt hesabımızın bağlantısını kopyalıyoruz. Kullanıcı adı değil, bilginiz olsun. Hemen yapıştırdık. Bir 20 adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi oluşturdum ya. Şu an siparişim oluştu. En fazla 2-3 dakika içinde gelecek ki göreceğiz zaten sizlerle beraber. Eğer ki bir sorun oluşursa ki sanmıyorum oluşacağını yine söylemek isterim. Sol üst alt tarafta Telegram butonu var ya da destek kısmı var. Her türlü sizlere ulaşabiliyorlar. Sizler de zaten yazarsanız en fazla 2-3 dakika içinde zaten anında dönüş sağlanıyor dostlarım. Dediğim gibi genelde 2-3 dakika içinde geliyor. O yüzden bir hemen bir sayfamızı yenileyelim bakalım.
Dostlarım, sayfamız yenilendi. Bizler 20 adet gönderdik. 20'den çok çok fazla geldi ve 5926 takipçimiz oldu. Yani sistem müşterilerine hizmet yani veriyor, değer veriyor. Kaçırmayın. Açıklama kısmında link var zaten, videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım hoşça kalın.